Bir de bak bu şey çok enteresan. Bu karnından guruldayanlar grubu. Hep şey derler mesela, Adem elmayı yedi. Mesela hiç Hava elmayı yedi demezler. Mesela bir de şey var yani. Adem elma mı yedi, ayva mı yedi, ne yedi o da belli değil. Yani bu son zamanlarda türedi. Eskiden böyle bir şey yoktu. Mesela bundan 1000 yıl önce elma dedikleri şeye ayva diyorlardı. Ayva dedikleri şeye portakal diyorlardı mesela. E şimdi baktığın zaman portakal mı yedi, elma mı yedi, ayva mı yedi? Ama mesela karnından guruldayanlar grubu şey diyor hemen, elmayı yedi. Ya elma bir kere yasaklı bir meyve değil ki. Yani mantığını çalıştırırsan sen, tamam mı? Yasaklı bir meyve değil. Yani Adem elmayı yese ne olacak? Hem bir de neden yedi onu sormuyorsun. Neden yedi onu sormuyorsun. Yedi. Ha ne güzel değil mi? Hemen suçlu üretelim. Neden yedi? Nasıl yedi? Neden o hale geldi? Ama onu bir sor bakalım. Bir de bilmiyorsun yani elma mı ayva mı?